<laughs> Çok iyi olmadı mı? Şu an tam bir camsil değil mi arkadaşlar? Köpüklü möpüklü. Arkadaşlar hepinize merhaba. Canım Daxto kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar anneme bir gün boyunca, yani 24 saat boyunca şaka yapacağız. Yanlış duymadınız, şaka. Bu videoya en az arkadaşlar sizlerden 20.000 like bekliyorum. Yorumlarda herkes hashtag şakacı Burak yazmayı unutmasın. Hepsine kalp atacağım. İkinci kanalım benim şahsi. Her gün video attım, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İ butonundan çıkacak, sağda sola ve açıklama kısmında var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman ilk şakamız arkadaşlar camsil. Camsil içme şakası yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi enerji içeceklerimiz var. Buna dolduracağım arkadaşlar ve anneme bunu içiyormuş gibi yapacağım. Bakalım annemin tepkisi ne olacak? Bu sadece başlangıç. Merak etmeyin, daha bir sürü şaka var. Like atın like. Arkadaşlar önce tabii ki bunu yıkamamız lazım. Yıkayacağım güzelce. İçine çünkü enerji içeceği dolduracağım ve onu içeceğim. Camsil içmeyelim gerçekten. <laughs> Evet arkadaşlar, bence şu an tertemiz oldu. Bayağı bir 6-7 kat, hatta 10 kata kadar yıkadım. Şimdi gidelim ve içeceklerimizi dolduralım. Bay bay. Sağ ol. Evet arkadaşlar, enerji içeceklerimiz burada. Birkaç tane daha var. Yetmezse takviye yapacağız. Şimdi şöyle bir açalım. Tadı güzel. İnşallah zehirlenmeyiz. Yoksa midemi yıkatmak zorunda kalabilirim arkadaşlar. Oğlum bir şey diyeyim mi? İçi hala sabun kokuyor. Kur'an çarpsın. Zehirlenirsem arkadaşlar kanalımın şifresi Burak Karakaş 1 2 3 4 5 6 7 8 9 koyuyorum hazırsanız. <laughs> Çok iyi olmadı mı? Şu an tam bir camsil değil mi arkadaşlar? Köpüklü möpüklü. Lan köpük gerçek mi yoksa? <laughs> Bu kadar gerçekçi olamaz yoksa. Diğerinde sıra. Oğlum yalnız var ya, şu köpükten çok işkillendim şu anda. İnşallah bir şey olmaz. Hazırsanız tatmak istiyorum. Tadında bir değişiklik var mı diye kontrol edeceğim.
Çok fazla içmemem lazım. Bir daha bu lan ben bunu tam yıkayamamışım. Ölebilirim. Hazırsanız o zaman şakaya geçelim. Gideyim gizlice kamerayı yerleştireyim. Ondan sonra şakamız başlasın. Yaşasın camsil. Ay, anneciğim bugün keyfim çok yerinde, yemin ederim sana ya.
Benim de moralim çok bozuk.
Niye?
Psikolojim bozuk.
Niye?
İşte.
Allah. Böyle durumlarda içecek içeceksin.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun lan o cam sil? Salak mısın sen?
Neysi? Neysi?
Cam sil.
E niye camsil?
Ya manyak mal mısın sen?
Ben de diyorum bunun tadı niye böyle ya?
Ya geri zekalı mısın sen? Kalk şunu götür yerine.
Anne sen üstüne niye içilmez yazmadın?
Sen bilmiyor musun o cam sil?
E yo, rafa koymuşsunuz dedim herhalde içecek.
Hangi rafta, banyoda? Geri zekalı, kalk onun yerine koy çabuk. Kalk.
Ama bir tane tadı güzel sanki.
Aa, gerçekten içiyor. Ya bırakma mısın sen ya?
Bir şey diyeceğim ya. Camsinin içinde alkol var mı? Bir kafa yaptı sanki bana ya.
Ya kafanı var ya senin kafanı.
Ne oluyor anne?
Geri zekalı ya. Geri zekalı mısın sen ya? Aptal kuş beyinli.
Evet, gerizekalıyım. Ay tadı bir...
Allah Allah, manyak, daha içecek bir şey bulamamış, cam sili almış eline.
Tadı bir hoştu. Güzel. Tadı lezzet. Böyle güzel bir şey bu ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdiki şakamızda at maskesiyle annemi korkutacağım. Şimdi annemi kolluyorum arkadaşlar. Mutfak, ne bileyim banyo, tuvalet, üçünden bir yere girdiği zaman sinsice gideceğim, at maskesini takacağım ve diye çıkacağım. Bakalım tepkisi ne olacak, o zaman atımızı takalım. Zaten bunu tanıyorsunuz arkadaşlar, Rıfkı. İkinci kanalımı izleyenler bilir. İzlemeyenler bilmez tabi, bizden değildir. Bir kanalıma abone olun yorumlarda ve açıklama kısmında. Hadi o zaman şaka başlasın. Oğlum benim kafam mı büyüdü lan? Arkadaşlar annem tuvalette.
Ağzına sıçtım he? He? Bu ne yani? Bu ne yani he? Geri zekalı. Ha, geri zekalı. Ya şuraya bak ya, şu hale bak ya. Allah aşkına şunun haline bak ya. Çıkar şunu. İyi çıkar.
Mal. Mal. Gerizekalı.
Şaka ya.
Tuvalette bile rahat yok.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi diğer şakamız böyle bir böceğimiz var. Çok canlı duruyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bundan ne yapacağım izleyin. Çok güleceğiz, uslanmıyorum. Kesinlikle çok eğleniyorum. Anneciğim.
O ne ya?
İçimden geldi. Dedim anneme şaka yaptım o kadar. Güzel bir yemek yapayım dedim böyle. Çok ufak da olsa.
<laughs> Yemek buraya mı getiriliyor?
Ufak bir şey ya, el yapımı.
Ya yürü git ya.
Erkuşum. Ama bak gerçekten inan artık bana. Özür dilerim hediyesi videonun sonunda.
İnanmıyorum.
İnsanlar hep diyor annenin kalbini kırıyorsun, bir kere de sevindir. Videonun sonunda sana güzel bir şeydi, bir hediye aldım.
İnanmıyorum şu an. İyi de yani sıcak sıcak yemek yaptıysan kulpunu tutuyorsun.
Sıcak değil ki.
Ne yaptın?
Ha bak.
Ne yaptın?
Çok güzel bir yemek. Anneciğim. <laughs> Bence güzel bir yemek. Bütün vitamin orada zaten.
Ya Allah aşkına yürü git ya. Yürü git ya.
<laughs> Ay bence çok güzel bir yemek.
Yürü git ya. Vallahi de billahi ya. Yürü ya.
Anneciğim. Anneciğim.
Ay görünüşü bile.
<laughs> Arkadaşlar, bu devirde Burak Karakaş'a güvenilmez. Kimse. Bakın herkese güvenin, bana güvenmeyin. <laughs> Ay çok güldüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bol bol şaka videosu çektim sizlere. 24 saat boyunca şaka yaptık. Daha ne yapalım yani, tam 24 saat yapmadık ama yani bir gün boyunca yapabileceğimiz bütün şakaları yaptık. Daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Şuradan da diğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın burada. Bay bay.